Merhaba sevgili ikizler. Mart ayı genel değerlendirmesine hoş geldiniz. Sevgili ikizler, bu ay Balık burcunda doğacak yeni ay ve Başak burcunda oluşacak dolunayla birlikte sizin yaşamınızda özellikle işiniz, kariyeriniz ve ailenizle ilgili konular ve sorumluluklarınızla ilgili kavramlar biraz daha öne çıkacak gibi görünüyor. 1 Mart'ta Balık burcunda yeni ay doğacak. Bu yeni ayın hemen ardından 2 Mart'ta gezegen retrolarımız başlıyor. Mars retrosu başlayacak Terazi burcunda. 2 Mart'ta Satürn Akrep burcunda retro harekete başlayacak. Mars retrosu sizin sevgili ikizler yaratıcılıkla ilgili alanınızda çocuklar, aşk, flörtler ve duygusal enerjilerle alakalı evinizde olacak. Mars retrosu 20 Mayıs'a kadar sürecek. Satürn retrosu da özellikle günlük iş çalışma koşullarınızla ilgili alanı etkileyecek. Bu süreç içerisinde retro gezegenlerin hareketlerini ay içerisinde haftalık ve günlük yorumlarımızı takip ederek de detaylı öğrenebilirsiniz sevgili ikizler. Evet, bu hafta, bu ay özellikle ayın ilk haftası bir diğer gezegen hareketimiz Jüpiter'in ileri harekete dönmesi olacak 6 Mart'ta. Sizin ikinci evinizde şu anda ilerliyor Jüpiter. 10 derece Yengeç burcunda ileri harekete dönecek. Bu da özellikle para konularında şansınızı biraz daha arttıracak. Sevgili ikizler, 17 Temmuz'a kadar Jüpiter Yengeç burcunda ilerleyecek. Evet, bir diğer güzel gelişme de bu hafta içerisinde, ayın ilk haftası içerisinde Venüs Kova burcunda olacak artık. 6 Nisan'a kadar Venüs Kova burcunda ilerleyecek. Bu süreç içerisinde yurt dışı ile ilgili konular, seyahatler sizin için biraz daha fırsatlar getirebilir. Bir tatile çıkabilirsiniz, seyahate çıkabilirsiniz. Yüksek öğrenim, hukukla ilgili konular, yasal konular, medya, yayıncılıkla ilgili faaliyetlerde Venüs burada güzel enerjiler, destekleyici enerjiler verecek size. Evet, ayın geneline baktığımızda özellikle 11 Mart'ta sizin gezegeniniz Merkür'ün Satürn'le sert etkileşimi var. Bu birazcık enerjinizi kısıtlayabilir ve bazı iletişim sorunlarına yol açabilir. 1-2 gün 11 Mart ve 12 Mart buna dikkat etmeniz gerekiyor sevgili ikizler. 16 Mart Başak Dolunayı ile beraber eve, aileye, yaşadığınız yere veya emlak, arsa gibi konularla ilgili kavramlar biraz daha belirgin hale gelecek genel olarak hayatınızda. 18 Mart'ta Merkür Balık burcuna geçiyor. Artık sizin gezegeniniz Merkür'ün Balık burcuna geçmesi biraz daha İçsel düşüncelerin, sezgilerin, duyguların biraz daha etkili olabileceğini işaret ediyor. Bunun yanı sıra Merkür kariyer evinizde olacağı için işinizle ilgili iletişim, görüşmeler, toplantılar, sözleşmeler daha fazla yoğunluk kazanabilir. Tabii ki sanatla ilgili kavramlar da birazcık bu süreç içerisinde artış gösterebilir. Evet, 20 Mart'ta Güneş Koç burcuna geçecek. Güneş'in Koç burcuna geçmesi bir ay süresince 21 Nisan'a kadar özellikle sosyal hayatınızı biraz daha aydınlatacak, hareketlendirecek sevgili ikizler. Ay sonunda tekrar bir yeni ay var. 30 Mart'ta 9 derece Koç burcunda yeni ay doğacak. Bu yeni ayın etkilerini Nisan ayında daha yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Evet, ayın genel etkileri, genel başlıkları böyle. Daha detaylı bilgiler için lütfen ay içerisinde haftalık ve günlük videolarımızı da öz burcunuz ve yükselen burcunuza göre izlemeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.